Herkese merhaba. Umarım iyisinizdir. Bu videoda Lay's Fırından serisinden e, kaşar peyniri ve ızgara soğan tadında patates çerezini deneyeceğiz. E, ürünü ben Migros'tan aldım. Sadece de Migros'ta gördüm bugüne kadar. E, zaten yeni bir ürün. Hatta üretim tarihi de yirmi bir Ağustos iki bin yirmi bir. Migros dışında bir yerde görmedim ama Migros'ta da e, Migros'a özel bir ürün olduğu ibaresi yoktu üzerinde. O yüzden kesin olmamakla birlikte Migros'lara özel bir ürün olma ihtimali yine de var. Çünkü başka hiçbir yerde yok şu an. Daha önceden Lay's'in yine klasik e, kaşar peyniri ve ızgara soğan tadında cipsini incelemiştik biliyorsunuz. Herhalde onun satışlarından memnun oldular ki e, böyle bir ürün üretmeye karar verdiler. O cips de yani ne iyi ne kötü, idare eder bir cipsti yani, iyiydi. Ama böyle çok kaşar peyniri tadı mesela gelmiyordu hiç. Bakalım bunun tadı nasıl olmuş. E, bu fırından serisinin özelliği biliyorsunuz daha az yağlı olması. Şurada paketin üzerinde de zaten söylüyor. yüzde elli daha az yağlı diyor. Gramaj olarak e, doksan altı gram paketimiz. Normal incelediğimiz Lay's yüz yedi gramdı. Fiyatı da beş lira doksan kuruş Migros fiyatı. Hemen pakete şöyle yakından da bakalım. Şöyle kaşar peyniriyle ızgara soğan ve sarımsak da koymuşlar. Diğerinde de sarımsak vardı. yüz gram için dört yüz elli üç kaloriymiş kalori değeri. Evet, daha az yağlı ama daha az kalorili değil. Gerçi normal cipslerde beş yüz kalori civarında oluyor. Birazcık daha az onlardan ama çok bir şey fark etmiyor. Şurada Lay's Fırından serisini tanıtmışlar. Diğer çeşitlerini de göstermişler. İçindekilere bakmak isteyenler oluyor. Burada durdurup bakabilirler. Ben de şöyle ilginç bir şey var mı diye bakayım. Evet, diğer cipsin içeriğine çok benziyor. Bir de bu Lay's Fırından serisinin e, paketi böyle ince uzun bir yapıda. Gördüğünüz gibi. Belki dikkat etmişsiniz. Normal cipsler biraz daha böyle kısa ve geniş oluyorlar. Bunun bir garip bir yapısı var yani. Açalım paketi bakalım. Buyur. Yarısından çoğu boş. <laughs> Oo, bundaki soğan kokusu bayağı fazla. Acayip bir soğan kokusu geldi bir anda. Diğerinde bu kadar yoğun değildi. Cipsler resimde görüldüğü gibi fazla kızarmış değil. Bayağı böyle beyaz beyaz. Ama soğan kokusu gerçekten çok yoğun bunda. Hemen bir tadına bakayım nasıl bir şeymiş. Evet, tadına baktım. E, tatlar bunda gerçekten çok yoğun. Özellikle soğan tadı inanılmaz. Çok tuzlu ve e, çok soğan tadı var. Yani diğer Lay's kaşar peynir ve ızgara soğan tadında cipsini denerken e, tadının pek gelmediğinden bahsetmiştik hatırlarsanız. Ama bunda özellikle tuzu ve soğanı abartmışlar. Zaten paketi açtığınız anda burnunuza vuruyor. Yani soğanlı cipsleri sevmeyenler zaten uzak duracaktır bundan ama gerçekten buram buram e, soğan kokulu ve soğan tadına sahip bir cips. Kaşar peyniri tadı yine maalesef bana hiç gelmedi. Bu sefer damakta da bir peynir tadı bırakmadı fazla. Çünkü özellikle e, cipsin içindeki tuz her şeyi baskılamış. Ardından da o yoğun e, soğan tadı geldiği için gerçekten e, yani pek bir şey anlamıyorsunuz. Ben bu fırından serisini zaten normalde çok tercih etmiyorum. Yani normal klasik Lay's almayı tercih ederim her zaman. Ancak yeni bir çeşit çıktığında belki işte.
Deniyoruz. Hani bu videoları çekmeye başlamadan önce de yani çok tercih ettiğim bir seri değildi zaten. Çünkü bana çok kalın geliyor. Ben daha ince cipsleri seviyorum. E, yağ konusunda da dediğim gibi çok az kalori farkı var. Yağdan kısıyorlar ama karbonhidrata abanıyorlar. Burada mesela tuza çok abanmışlar. Evet, biraz şimdi damakta bıraktığı tadı çözmeye çalışıyorum. Yine soğanla böyle sarımsak arası bir tat bıraktı. Yani hiç peynir tadıyla gerçekten alakası yok. O yönden yani diğer cipste de öyleydi. Bu cipste de böyle kandırılmış hissediyor insan kendini. Ama başta da dediğim gibi herhalde bu ızgara soğan tadında ve kaşar peynirli cips çok beğenilmiş ki böyle bir şey yani fırından serisine de yapmışlar. Benim video da ilgi gördü bu arada normal videolara göre. Zaten cips videoları fazla izleniyor. O kaşar peynirli cips videosu da gerçekten ilgi gördü. Yani insanımızın cipsleri çok sevdiği belli oluyor buradan. Şimdi bununla daha önce incelediğimiz aynı serideki cipsi karşılaştırırsak ben diğerini seçerim açıkçası. En azından tadı klasik Lay's'e benziyor çoğunlukla. Yine kaşar peyniri tadı yok gibi bir şey ama damakta birazcık böyle bir peynir tadı gibi bir şey geliyor. Soğan tadı da bu kadar yoğun değil. Bunda gerçekten e, çok yoğun dediğim gibi. Ben maalesef diyeceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.